Uf, bu sefer artık girişi yapayım ne olur. Selam. Şaka mı? Selam. Bugün hayır. Selam. <laughs> Bugün Egirl makyajı yapacağız. İlk videoda, yani makyaj nasıl yapılmaz videosunda batırdım. Bunu da batırmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz. Malzemelerimi hazırladım. Makyajıma başlayacağım. Ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Yani ben bu görünüme <laughs> nasıl ulaşacağım onu da bilmiyorum. Keşke bir makyaj süngeri alsaydım kendime. Şu an onu düşündüm. Ellerimi kirletmek istemiyorum. Acaba diyorum ki altına baz sürmesek mi? Çünkü ben çok üşendim ya. Bu sıcakta. Gerçekten nasıl sürüyorsunuz? Neyse sürelim hadi. Şu B B krem. <laughs> B B kremi kullanacağım. Bitsin artık. Bitmedi bir türlü. Zaten çok da abartılı altına bir B B krem sürmeyeceğim. Çünkü çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Bu arada aynamı almamışım. Hop. Hı. Yani çok abartılı bir şey sürmek istemiyorum. Önceki videoda bence çok kötü değildi, tamam mı? Ama şöyle bir şey oldu. Talihsizlik mi diyelim? Benim beceriksizliğim mi diyelim? Gözüme B B krem girdi yine. Çok başarılı olmadı. B B krem şimdi mi bitti? Gerçekten şimdi mi bitmeyi düşündün? Sen şaka mısın? Neyse en azından bol bol B B kremimiz oldu. <laughs> Ya rezillik ya. Islak mendil, ıslak mendil. Ya müthiş bir başlangıç görüyorsunuz değil mi? Sen de bir çekiyor. <laughs> Umarım çıkarsın. Göremiyorum da gözlüğüm yok. Çıkardım. Ama müthiş bir başlangıç yaptık değil mi? Şimdi odaklanıyoruz makyajımıza. Şöyle avucuma sıkayım da bir şey olmaz. Oha çok geldi. Boynumuzu da yapalım. Hı. Ben makyaj yapmayı yazın hiç sevmiyorum. Kışın güzel de yazın yani o sıcakta üstünde bir katman olması suratının hiç hoş değil. Bu arada leke geçmiş mi diye bakıyorum. Tam geçmemiş. Şimdi daha asıl sıkıntılı kısma geçmedik. Oo. Bir dakika. Eşit oldu mu bunlar? Keşke ben bunun ucunu açsaydım. Niye böyle bir şey yaptım ki? Geri zekalıyım çünkü.
Tekrar başlıyoruz. Bu sefer olacak. Şimdi şu kalemi biraz daha açayım ki iyice sivri olsun. Bundan önce kısmı koyar mıyım bilmiyorum. Tek bildiğim öncekinin çok kötü olduğu ve eyelinerla yapmamam gerektiği. O yüzden şu gözü bir daha inceleyelim. Alttan yukarı doğru çıkıyoruz. Şuradan şöyle çıkacağız birazdan.
Bombastic side eye.
Tamam, çok daha iyi bir <laughs> başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Evet, daha iyi. Gözüm yanıyor. Kesinlikle daha iyi. Öncekini görmediyseniz eğer. Ne yapalım biliyor musunuz? Önce eyelinerla çekelim. Sonra içini kalemle dolduralım. Ne diyorsunuz? Berbat bir fikir. Şimdi. Ne var bunun ucunda böyle çiziyor ya? Delireceğim yani. Bir şey değil mi? Şekli anladım. Yani bu kadar <laughs> zaman sonra anlamamam zaten saçma olur. Bu kısmı yaptık. Şimdi şu kısmı yapalım. Gözüm yanmayacak. Hayır. Şu an gözüm yanamaz. Galiba eyeliner ucunu bozdum ben. O yüzden böyle oluyor. Şimdi öncelikle ben böyle makyajın ta şöyle dolduracağız. Onu anladım. Çok şükür. Biraz kurumasını mı beklesem? Ay açılma açılma açılma. Kalemim de kırılıyor. Ne kadar güzel değil mi? Eyeliner'ı uzatacağız ama nasıl uzatacağız hiçbir fikrim yok. Sesim gitti. Benim artık bu eyeliner'ı bırakmam lazım çünkü çok işimiz var ve ben daha kırk dakika olmuş ya. Oldu bence. Olmadı da anladınız siz. Şimdi nasıl oldu? Hala gözüme bakıyorum ama artık bunu burada bırakmamız lazım bence. Ay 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 düşme düşme düşme, aynamı düşürüyorum. Şöyle yapalım. Ee, fırçamı alayım. Hadi bakalım.
Oldu gibi. Tam iki bin on dört emosu oldum. Yani şu an öyle bir tipim var ki Ayça yirmi iki görse oturumu kapatır. O kadar kötü. Bunun, burada ne oluyor ya? Burada smoky eye oldu. Burada emo oldu. Dürtlemeyin ya. Lütfen dürtlemeyin. Video çekiyoruz şurada. Allah. Bugün benim beceriksizliğim üstümde. Tamam, son. Son bak, son. Şurası eşit olsun diye uğraşıyorum. Tamam. Şimdi beyaza geçeceğiz tekrardan. Önceki kısımda, yani daha kötü olan <laughs> kısımda. Beyazla altına birazcık geçmiştim ama yine düştü. Gri oluyor. Yine yanlış bir sıralama yaptım. Farkındayım. Yapacağım makyaj, yani yapacağım makyaj bu kadar olur. Ne bekliyorsunuz ki? Ne olur beyaz ol ya. Oraya bir şey sürmeyeceğiz çünkü olmuyor. Bu da böyle bir e-girl olsun. Göz altlarına beyaz sürmek zorunda değil e-girl'ler. E-girl'leri tek bir kefeye koymayın. Bak burada fena olmadı bu gözde. Gerçi hiç belli olmuyor. Aklıma bir fikir geldi ama işe yarar mı bilmiyorum. Benim bir farım var. Beyaz. Bu beyazı kullanayım. Burada bir şurada bir beyazım var. Onu kullanacağım. Belli olmuyor ki ya. Of. Bu arada benim göz kıvrımlarındaki yerler dolmuyor. Onunki dop dolu gözüküyor. O yüzden bir daha <laughs> dolduracağım ben de. Dol kardeşim, dol. Dol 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 dol. Ben bir daha makyaj videosu çekmem herhalde ya. Yok, isterse bir milyon like alsın. Yapamıyorum yani, yapamıyorum. Gözüm çok kötü. Ama bu sefer akmayacak bence. Yapacağımız şey basit değil. Şu beyazları bir kere daha göz altına uygulayacağız. Hayır, kırılma. <laughs> Kırıldı. Tamam, kırıldı yine ama ne yapayım? Ya bu videoyu çekmemem gerekiyor gibi. Her şey yanlış gidiyor çünkü videoda. Çok da görmeye değer bir şey yok. Gözüme çok girdi.
Bombastic.
Daha ne kadar batırabilirim acaba? Çok merak ediyorum. Cidden yani merak ettim sadece.
Tamam, şu işkenceyi bitirelim mi artık? Şu alt kirpikleri yapalım. Şu kırmızıları ekleyelim. Hafif pembe gibi. Açıl ya sen de, beni sinir ettirme. Şu şuralarında hafif e, kırmızı böyle pembe gibi şeyler var. Bunu ekleyeceğim. Harika. Dur. Renk splash. Yani tamam, bir insan beceriksiz olabilir. Ama bu kadar mı beceriksiz olur ya? E-girl'lerin <laughs> yüz karası oldum şu an. O kadar güzel yapıyorlar ki makyajlarını. Gerçekten tebrik etmek istiyorum buradan her birini teker teker. Çünkü inanın hiç kolay bir şey değilmiş. Bu ne ya? Palyaço. Bir saniye. Önümü göremiyorum. Highlighter'ı bir sürelim de şu işkenceyi bir bitirelim artık. Şu göz diplerime. Acaba göz altlarımı sürsem düzelir mi? Gerçi ben kafamı highlighter'a bat- batırsam yine düzelmez bu görünüm ama aslında bir fikrim var ama çok riskli. Ama zaten battı balık yan gidiyor, o yüzden deneyeceğim. Şu eyeliner'ın altına highlighter'ı geçeceğim. O kadar umurumda değil ki artık ne kadar saldığımı görebilirsiniz. Tamam. Buradaki daha güzel oldu sanki. Kamerada daha kötü görünüyor. Bu sefer aynada daha iyi. Ciddiyim. Sen de caklama artık ya. Yeter, videonun sesini kısıyor. Atanamayan e-girl makyajı nasıl? Tamam tamam tamam. E-girl'lerden özür dilerim. bir saat on dakika olmuş. Ve ben gözü daha bitiremedim. Şimdi sırada daha da korkunç bir kısım var. Çünkü alt kirpikleri yapacağız. Burası çok riskli.
Bombastic.
Oo, oo. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Konuşamıyorum. Of, gözüm yandı. Dünyada rezalet diye bir kelime olmasa buna ben yine rezalet derdim. Alt kısmına geçelim artık.
Bombastic.
Şimdi abanabildiğimiz kadar allığa abanacağız. Çünkü bu makyajı anca bu kurtarabilir. Şu aynada kendimi palyaço gibi görüyorum. Ya bu kızlar nasıl yapıyor ya? <laughs> Oy oy. Şimdi buradan böyle gelmiş. Üstünden geçmiş. Bir de burnun altında var. Onu da yapalım. Hemen. Tamam. Şimdi şunu alalım. Fırçayla. Şuradan şöyle bir highlighter'ımızı sürmeyi deneyelim. Bir de kaş altlarında oluyor genelde. Şuraya da sürelim.
Elmacıklarıma da süreceğim ben. Çünkü onda da vardır ya. Genelde oluyor e-girl'lerde. Hı. Şuralarında oluyor genelde ben. Yani burası da parlıyor. O yüzden oraya da süreceğim. Zaten highlighterlamadığım bir kulağımın arkası kaldı. Biraz daha şurayı kalem allıklarsak. Burayı da allıkladık yine biraz daha. Ay çok parlıyorum. Göz altına bir kere daha highlighter sürelim mi? Hı, tamam. Göz altlarına da azıcık denesek mi? Highlighter oraya sürülüyor mu? Hiçbir fikrim yok. Tamam. Çili nasıl yapacağımı çok bilmiyorum. Emektar. Allah düşme, ne olur düşme. Şu fırçayı alayım. Kahverengi, açık kahverengi bir renk kullanarak. Bu çok açık bir kahverengi değil ama dur göstereyim. Şunu da bir deneyelim. Ay çilleniyorum ayol. Bir şey diyeyim mi? Çile benzedi ha. Şu an tam gözükmüyor ama cidden benzedi. Şimdi ben yine aldığımla bir gloss yapacağım. Daha e-girl tarzı bir şey bu. Bence. Glossları çok kullanıyorlar. Ortalarını biraz koyu yapmaya çalışacağım. Nasıl olacak bilmiyorum. Bakın bakın. Kenarlarını azıcık ten rengiyle mi kapatsam? Şöyle. Oldu. Hı. Bir de son olarak dudağın üstüne bir highlighter gerekiyor tabii ki. Onu da yaptık mı? Tamamız. Tamamız bence. Böyle oldu. Ben çok beğenmedim. Hadi görüşürüz ya. Kapatıyorum ben. <laughs> Aa! Ben rimel çekmedim. Makyajımı temizlemeye gidiyordum neredeyse. Alt kirpikleri de yapalım mı? Evet, şimdi tamamlandı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani kendime yakıştırmadığım için de beğenmedim. Yapamadığım için de beğenmedim. Ay çok sıcak, hadi kapatıyorum ben. <laughs> Hadi bay bay.
Rahatlama seansına hoş geldiniz. Makyajımızı çıkartacağız. Çok kötü değil ya. Sadece burası daha parlak sanki. Görüşürüz.